Seninki ne kırmızı?
Rededi, hepsi bir rededi abi. Bu Saran bunu gidiyor İstanbul'a gidip alıyordu bunu.
Yok oğlum, bana kargo yolluyorlar.
Kargo yolluyorlar.
Yerlerden mi aldınız?
Yok, o Ece'ninkiydi, ben Ece'ye
Ece babaya bak.
Tam teçhizatlı gel.
Evet.
Satmaya başladım.
Ece babaya bak.
Nerede?
Yok, görüyor görüyor. Selmin'cim al birazcık da sen çek.
Var mı
Ne kameraman Cevat Kelle gibi olduk. Birazcık sen çek.
Oradan bira yapıyor yani.
Ya bu niye böyle?
Tak.
Dün de bu
Tak bakalım.
Aa, çok güzel.
Açınca böyle yapıyor.
Ne bu?
Dur ben de geleyim Serven, bunu orada açalım.
Lütfen kameramanımın kokoş kemerini çeker misiniz?
Ya çok sallantılı çektiğini sanmıyorum. Kokoş kemer. Aa çok kokoşmuş hakikaten Beriloş.
Beril kaç yaşında oldu sen onu söyle, boş ver.
on beş.
otuz iki. Hadi el salla. Olmayanlar el salla.
El salla hadi.
Hadi el salla.
Küpelerimi herkese selam söyle buradan da çocuğa.
Ben Beşiktaş'ta oturuyorum. Dayım e, Zeytinburnu'nda. Dayım
Kalsın, kelebek olsun o.
E, dayımlar benim konuşma sekiz nokta bir kuruş, ikiye bölüyoruz.
Allah.
Dayım elli altı yaşında.
Sarven, Ali ellerinde biralar. Ne içiyorsunuz bakayım?
Elinde biralar.
Gel gel gel. Biraya başladılar sen.
Aa benim güzel oldu.
Çok teşekkür ederim. Takıyorum küpelerimi.
Saat bir buçuk.
Sen çok sallantılı takmazsın ama dedim artık yani.
Ama ay böyle hafif olunca takıyorum sen.
Hafif sallantılı, evet.
Güzel oldu mu? Yakıştı mı?
Bak çok beğendim.
Güzel oldu.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan.
Sonunda gelebildik.
Vallahi ha.
Efendim, bu hangi mevzi burası?
Sarı alan.
Sarı alan bölgesindeyiz. yirmi Mayıs iki bin yedi. Ee, Bay ve Bayan e, Serven
Beril Çakar.
Efendim merhabalar. YouTube'dan seyredebilirsiniz.
Ben karşıyım erkek hegemonyasına. Davetiyelerde de kadının adı geçmiyor. Bay ve bayan Beril'e gel. Beril
Kale almayalım lütfen.
Yok biz onu e, montajda keseriz, merak etme.
Ya biraz
Vay.
Yok ya.
Şöyle bir ortamı da bir şey yapalım. Şöyle bir of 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 of.
Üç bira, ben iki de kola. Hasan senin kola mı meyve suyu? Bir tane meyve suyu.
Vay vay vay, çalışın çalışın.
Bir dakika şöyle
Böyle orayı bir devam yapalım.
Amcalar.
Vay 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 vay.